Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamı düzenleyeceğim. Yani bu masa düzeltme gibi bir şey değil. Yani böyle dekore etme. Çünkü masam bembeyaz kaldı gördüğünüz gibi. Sadece şuralarda eşyalarım kaldı. O yüzden şimdi buraya dekore edeceğim. İlk önce şöyle kullanmadığım bir tane organizerim var. Buna makyaj malzemelerimi koyup tam şuraya koymayı düşünüyorum. İlk önce açacağım şöyle. Şimdi ilk önce şöyle bir tane parfümüm var. Kapağını kaybettim. NG miydi? Öyle bir markanın parfümü. Vivident gibi kokuyor gerçekten. Yani karpuzlu Vivident'ler olur ya. Mükemmel kokuyor. O yüzden ilk onu en başa, en arkasına yani şuraya koyacağım. Mükemmel bir koku. İkinci olarak şöyle bir şey koyacağım ama bu da çok güzel kokuyor. Şeker ya. Yani böyle şeker kokar ya ama nasıl şeker hatırlamıyorum. Böyle güzel kokuyor. Böyle yumuşacık bir kokusu var. O yüzden bunu da koyuyorum. Dışarıdan biraz ses geldiyse özür dilerim. Şimdi sonra böyle az kalmış bir matte parfümümü koyacağım. Sonra böyle üç küçük böyle tester parfümüm var. Bunları onun şurasına koyacağım. Video uzamasın diye videoyu çekmeden koydum onları. Ama çok tatlı duruyorlar. Sonra yine çok sevdiğim kremimi koyuyorum. Hello Kitty kremi. Çok puslamıyor ama hem bunu da koyuyorum. Arkadaşlar bu parfümü de koymayı unutmuşum. Hemen bunu koyacağım. Koydum. Şimdi birazcık kırılmış eyelinerımı koyacağım hemen. Şimdi ölmüş farmasi allığımı koyacağım. Bir de şöyle simimi koyacağım. Glosslarımı da şuraya koyacağım sanırım. Şöyle. 3 tane şöyle deniz kabuklu tokalarım var. Bunu da şuraya koyacağım. Şöyle koydum, tam sığmadı. Arkadaşlar şunu yerleştirirken ses kaydı almamışım. O yüzden çok özür diliyorum. Sadece birazcık ses çıkmış. Bu da şey tint. Şöyle. Takılarımı yerleştiriyorum hemen. Bu göz kalemim de ölmüş. Bunu da yine koyacağım. Saç kremim olmazsa olmazım, yine de koyuyorum buraya. Yüz sabunum. Ve şöyle iki tane ölmüş ojelerim ama yine de süreliyor. Ve maskaram. Şimdi bunu şu köşeye koyacaktım. Aynen yine yerine koyuyorum. Koydum. Şöyle ya da şurada mı dursa? Şöyle şekilde şunları alayım. Şöyle. Aynen böyle dursun bence. Şunları da şöyle koyayım. Tam çekemiyorsam özür dilerim. Çünkü bazen yamuluyor tripod. Şöyle koyayım gözlüğümde.
İkinci gözlüğümü de şöyle koyacağım. Bunu arkasına koyayım çünkü bu daha büyük duruyor. Ve son olarak şu tokamı koymayı unutmuşum şuraya. Koydum şuraya şöyle. Sonra bu gözlük kutumu da yine şöyle kapatayım. Kapanmıyor. Ve bunları da yerleştirdim. Arkadaşlar bu arada dikkatinizi bir şey çektiyse çok özür dilerim. Çünkü aşağıda birinin tadilatı var. Ve şu dikkatinizi çekmiş olabilir. Masam değişti ve odam değişti. Gerçekten odam ve masam değişti. Şimdi o yüzden bu masayı kullanıyorum. Benim için daha kullanışlı oluyor. Çünkü kitaplarım, yani ortaokula başlıyorum artık. Kitaplarım falan oraya sığdıramıyordum. Şimdi buraya sığdırabiliyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimlere basmayı unutmayın. Bay bay.